Anam. Geçebilir miyim? Burayı öldürebilir miyim? Koşturursam belki öldürürüm. Hadi la. Öldürdüm. Öldürdüm de sahil taraftaydı lan. Anam. Oradan da şey geliyor. Neydi lan o dev, dev. Geç. Geç geç geç, dev var orada. Burası devin evi. Anam. Devin evinin dibine gelmişiz. Vallahi boz cüceler peşimde. Dev peşimde. Koş oğlum koş. Koş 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 koş. Ee, ne kadar ağırlığım var? Ee, daha ağırlığım azmış ya. Abi. Boz cüceler. Dev. Ee, siz öldürebileceğim küçükler. Küçük müsünüz siz? Oo, o. İyi. Anam. Lan. Nasıl becerdim ben bu işi? He.